Önce denizaltı, şimdi helikopter. Avustralya ve Fransa arasında yeni bir kriz kapıda. Avustralya on altı Eylül'de Fransız Naval Group ile imzaladığı elli altı milyar euroluk denizaltı anlaşmasını feshetmiş, Fransız firması yerine Amerika ve İngiltere ile savunma anlaşması imzalanmıştı. Fransa anlaşmaya tepki olarak Canberra ve Washington büyükelçilerini geri çekmişti. Yaklaşık üç ay sonra iki ülke arasında yeni bir kriz başlığı ortaya çıktı. Avustralya yönetimi Kara ve Deniz Kuvvetleri envanterinde bulunan kırk yedi adet Fransız Airbus üretimi Taipan helikopteri kullanmayacağını duyurdu. Avrupa menşeli helikopterlerin Amerikan Black Hawk'larla değiştirileceği açıklandı. Avustralya ordusu Taipan helikopterlerini iki bin yediden bu yana kullanıyor. Daha önce iki bin otuz yediye kadar kullanılması planlanan helikopterlerin yerine dört nokta sekiz milyon dolar karşılığında kırk adet Black Hawk alması planlanıyor. Avustralya karara gerekçe olarak Airbus Taipan helikopterlerin ihtiyacı karşılamaması ve güvenlik endişeleri barındırmasını gösterdi. Amerikan helikopterlerinin daha ucuz olduğu ifade edildi. Satın alınacak yeni helikopterlerle Avustralya filosunun Amerikan filosuyla daha uyumlu hale getirileceği belirtildi. Avustralya, Çin'in bölgede artan askeri faaliyetlerinden rahatsız olduğunu açıklamış, Avustralya Savunma Bakanı Peter Dutton, Tayvan'ı Çin'e karşı koruma faaliyetlerinde Amerika'yı destekleyeceklerini söylemişti.